Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle güzel yorumlarınız, beğenileriniz ve attığınız güzel mesajlar için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana Instagram hesabım hcr06'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ımda haftalık ücretsiz kahve çekilişim vardı. Bu akşam videomu çektikten sonra çekilişimizi Instagram üzerinden açıklayacağız arkadaşlar. Düzenli olarak her hafta elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Sizlerden aldığım güzel mesajlar, güzel enerji ile daha çok motive oluyorum diyelim. Evet arkadaşlar, bu arada YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Bugün de sizler için kahvemi içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de hadi güzel dileklerinizi tutun. Güzel enerjilerinizi verin ki güzel şeyler olmasını isteyelim. Fincanımız bugün bize neler söyleyecekmiş hep birlikte dinleyelim. İlk önce fincanımızın dışına bakalım. Fincanımızın dışında artık ruh halimiz bizi bitirmiş. Bu nasıl artık bir şeylerden tiksinmektir? Hiçbir şey istememektir. Elini ayağını mümkünse hayattan, yaşam koşuşturmasından, her şeyden çekmektir. Kendinden o kadar nefret etmişsin ki hayatı yaşamıyorsun. Sadece nefes alıyorsun. Sanal alemi saymıyorum. Neden saymıyorum? Çünkü sanal alem bir yaşam biçimi ya da bir yaşam yeri olarak düşünme. Yaşamak başka bir şey. O alternatifindir senin. O kadar ruh halin bozuk ki gerçekten kötüye gitmekte de üstüne yok. Aşırı alıngansın bu aralar. İçinden hiçbir şey yapmak gelmiyor. Hiçbir şey istemiyorsun. Milletin hayatını özenip özenip olduğun yerde çat diye oturuyorsun. Tamam, özenmekte sıkıntı yok. Özenilebilir. Güzel. Bir problem yok. Hiçbir sıkıntı yok. Ama şöyle bir şey var. O hayatta sen de bir şekilde tutunabilirsin. Ben sana fotokopi yap demiyorum. Aynısını yaşayabilirsin. Ama bir şeyler yapman lazım. Yanına gelen iki arkadaş görüyorum. İki arkadaşınla konuşman var ama seni rahatlatmıyor. Çünkü sen çok yapmacıksın. Nasıl yapmacıksın? Hakaret nitelikli değil bu. Herkese güller açıp kendi içinde depresyona giriyorsun. Kendi derdinin dermanı yok. O yüzden çok bunalıyorsun. Hani onlarla geçirdiğin sürece yapmacık oluyorsun. Sonra kendinin başına yalnız kaldığında bütün dağlar üstüne yıkılıyor. Altında kalıyorsun. Fincanımızın içinde neler oluyor? Bak of. Bak şimdi açar açmaz. Bu neden? Senin yıldızın çok düşük. Birisiyle kavuşmak istiyorsun. Gerçekten birisiyle birleşmek, barışmak istiyorsun. Evet. Olabilir mi? Olabilir. Ama ya sonra? Onu da düşünmek lazım. Gözün o kadar büyük ki genel olarak sana göz değiyor. Albenin yüksek, tamam mı? Albenin yüksek olduğu için de sürekli bir şeylerin yarım kalıyor. Göz seni çok rahatsız ediyor. Of, bugün fincanımız gerçekten olduğundan fazla kalabalık çıkmış.
Üç kişi konuşuyorsunuz, bir konuşma var, arada kalıyorsun, herkes sana öğüt veriyor. Yaptığın hataları yüzüne vuran insanları hayatından mümkün olduğu kadar çıkar. Evet, söylemesi kolay, yapması zor mu? Hayır değil. Sadece sen bunu istemelisin. Ben söylerim, ha, sen yaşarsın. Evet, belki ben de yaşadım, bunu bilemezsin ama sadece senin hayatın önemli burada. Bazı insanların sürekli seni küçümsemesini bırak. Sen birine, pardon, birisi sana böyle arkanı dönmüş ama sen sürekli onun peşinde koşuyorsun. Koşma, koşma. Neyden kaçarsan o sana gelir, neye gidersen o senden kaçar. Bu bir yani hayatın döngüsü, bu bir hayatın olayı. Yapabilecek hiçbir şey yok. Aklın çok karışık. Çok fazla yaşanmışlık görüyorum. Kendi içinde, dışarıda, insanlarda, insanlara bu kadar olumlu olup da kendine nasıl bu kadar negatif oluyorsun çözmek çok zor. Çok yorgunsun. Kişilik olarak, karakter olarak gerçekten kaliteli bir insansın. Yapmak istediklerin çok güzel ama bunları uygulamaya gelince üstüne bir ağırlık çöküyor. Sanki derler ya hani nasibim kısmetim bağlanmış, bir şeyler kötü gidiyor. Sanki sürekli kötü gitmesi için. Hayır, aslında bu senin çok bunalman, bir şeye odaklanmandan kaynaklanıyor. Tek bir şeye odaklanma. Kaldır kafanı, bak etrafına. Herkes nasıl yapıyor deme. Benim hayatım, benim koşullarım, ben kendim yapabildiğim kadar. Tutup da senin gelirin belli, senin otoriten belli, senin yaşam standartın belli, ailenle diyalogların belli senin. Gidip de zengin bilmem neye, ona buna şuna özen, bir gün yaşarsın, iki gün yaşarsın. Hayat sana göre değil, senin hayatın sana göre. Nasıl yetiştirildiysek öyle kalıyoruz. Üzgünüm ama o kabuğu kırman, yani kırarsın, çok nadirdir. Binde bir yani belki. Bununla birlikte bir yol var. Gitmek istedin ama bu yol kapalı. İsminde A ve C harfleri olan birisini görüyorum. İki isimli de olabilir. Ahmet bilmem Mehmet, böyle ikili oluyor ya işte. Berkcan, Zartsurt falan. Her neyse, burada isminde A harfi olan birisi var. Onunla yani böyle yüzünü tutup ağzını burnunu öveleyesin gelmiş. Çok fazla sinirlenmişsin. Sinirini kimden çıkaracağını bilemiyorsun. Ufacık bir şeye takıldığında bütün günün berbat gidiyor. Ha işte bak şimdi o adamla konuşman var. O adamla konuşmanı bitireceksin ama konuşma bitiyor sadece o anlık. Onu düşün. Ama sen devamını, yani bir ilişki olduğunda birisi hayatına girmek üzereyken ne olacağını, ne biteceğini, bunlardan çok korkuyorsun. Hani kendi enerjini iyi verirsen iyi olur. Hani kötü verirsen üzgünüm ama kötü de olur. Buna da hiç kimse engel olamaz. Bazı şeyler senin elinde.
Güzel bir hediyem var. Küçük, seni çok mutlu edecek. Nasıl mutlu edecek? Yani o havaya fırlayacağım falan değil. Diyeceksin ne kadar güzel beni düşünmesi. Artık ince düşünemiyorsun. Atım var. Atın önünde iki kişi duruyor. Seni insanlar kısıtlıyor. Hayat kısıtlıyor. Bir işi yaparken diğerini yapamıyorsun. Ne bileyim bir şey örneğin sallıyorum. Kitap okurken müzik dinleyemiyorsun. Ya da işte bir işi yaparken onu bitirip daha sonra ona geçmen lazım. İkisini birbirine karıştırmaktan nefret ediyorsun. Paraya ihtiyacın var. Maddi durumunu gerçekten düzeltmek istiyorsun. İş ortamın olabilir. Yeni bir kariyer, yeni bir iş. Bu maddiyat seni birazcık yükseltecek. Yani bütün borçlarını bitirmez ama en azından seni birazcık yükseltir, kendine getirir. Alıngansın maşallah. Dedim yanlış anlama da iyisin. Kalbinde hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Gayet de insanlara iyi davranıyorsun ama dilinin kemiği yok. Sevdiğin insanlara da böyle var ya şey gibi yaklaşıyorsun, köpek gibi yaklaşıyorsun. Kötü anlamda değil. Hani böyle bağırıyorsun, çığırıyorsun çünkü kendinde değilsin. Bu aralar başın çok ağrıyor. İsminin baş harfi E olan birisi var. Dedikodunu çok yapıyor. Erkek ya da kadın göremiyorum. Çok da belli değil. Bana kalırsa bir kadın çünkü çok alımlı gözüküyor. Yani bırak konuşsun. Herkesin dedikodusu. İyi bir şeyler yapıyorsan bilgi senin hakkında konuşacaklar. Çok buhranlı görüyorum seni. Bu buhranlar geçici. Ama bu nazarı atman gerekiyor. Okutuyor mu, üfletiyor mu kendini? Artık ne yapıyorsan birazcık oku. Kendine ne bileyim güzel şeyler motive edecek, moral verecek şeyler yap. Sen kendini benden daha iyi biliyorsun. Sana ne iyi gelecekse onu yap. Abla param yok, ben bunu nasıl yapacağım? <laughs> Şöyle bir şey var. Bazen gerçekten parayla, evet para ihtiyaç. Gerçekten ne bileyim bir baktığında yaşamamız için bir şey ama bazen de kendini mutlu etmek için küçük şeyleri bulacaksın. Bulmak zorundayız. Ne yapacağız? Bir tane kocaman dileğimiz var. Gözümüz gitmedi. Dileğimiz oluyor. Hızlı bir şekilde oluyor. Bu göz gitmiyor. Gözümüz çok derinden değmiş arkadaşlar. Nasıl derinden? Gerçekten seni severek değdirilmiş bir göz bu. Hani aman canım cicim diye gerçekten bir bunaltmış, bir daraltmış. Hanede bir tedirginlik görüyorum. Hanede bir tartışma olabilir, kopma olabilir. Aman dikkat, tartışmayalım insanlarla. Anlaşamayabilirsin ama çok da tartışmak iyi değil. Alıngan olduğun için bu aralar otobaka her şeyi sıkılırsın. 5 gün. 5 gün içerisinde güzel bir haber alacaksın. Ellerin havaya kalkıyor. Çok da mutlu oluyorsun. Senin ilerleyen zamanlarda kalbine ay doğacak. Ama sana bir şey diyeyim mi? Kötü günler bitmiş. Daha kötü günlere merhaba. Çünkü nazarın gitmiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadar. Kahve falım bu kadar. Sizin için ben burada 3 tane kart çektim. Hemen onları buraya çekeceğim.
Hemen koyuyorum. Evet. Şimdi benim minnak ailem. 3 tane kart çektim sizin için. Bunları hemen dileğinize nazaran diyelim. Karşılıklı bir aşk ya da arkadaşlığın müjdesi konuşamadım. Müjdesi var. Biri geliyor hayatınıza. Bunu gösteriyor. Ama sizin sorununuz şu. Biri gelse de hayatınızda biri varsa da ben devamında ne yapmalıyım? Ne olmalı? Yeni bir girişim, bir iş olabilir. İşe, mesleğe atılabilirsiniz. Yükselebilirsiniz. Bu ortak, yani bir ortakla anlaşıp ya da bir arkadaşla anlaşıp yüksek bir mevkiye gelebilirsiniz. Bununla birlikte gerçekten ilişkiniz mutlu olacak. Ama ilk başlarda. Neden ilk başlarda dedim? Diğer kart çünkü biraz tedirgin. Aslında şans kartı, evet. Kendini tanımaya fırsat vermen gerekiyor bazı şeylerde. Duygusal yaşantında yeni bir başlangıcı ifade eder. Yani aşk, sevgi, sen ne dersen. Bununla birlikte üzgünüm ama ters çıkmış. Ters çıktığı için de sadakatsiz, aldatılma, kararsızlık, yanlış bir tercih yapacağın. Hani aşka karşı birazcık tedirgin olabilirsin. Duygularını yitireceksin, güvenini yitireceksin. Korkuların ve kaygıların artarak enerjin düşüp psikolojik bir bunalıma girebilirsin. Biraz önce kahvede de dedim. Bu da bunu çok güzel bir şekilde tetikledi. Bununla birlikte güneş kartı. Bak güneş kartı, bu ikisi de şanstır. Bu ana kartlarımızdan bir tanesi. Güneş kartı, tamam mı? Diyor ki şanslısın, iyisin, hiçbir problemin yok diyor. Yalnız sorunların hepsini zamana bırakıp bir güzel atlatacaksın. Ama sorunumuz şu ki bu da ters çıkmış. Ters çıktığı için de senin psikolojini anlatıyor. Hayattan zevk almadığını, hayal kırıklıklarını, ilişkilerin bozulması, ailede sıkıntı ve gerçekleşmeyecek birçok hayalinin olduğunu. Hayallerini fazla abartma. Evet ama sen gene de modunu, enerjini düşürme. Belki de yaşadığın bir şeydir. İlla bugünkü ilişkin için düşünme. Hepinizi çok seviyorum. Beni takip ettiğiniz, güzel yorumlar attığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana Instagram'dan hcr06'dan ulaşabilirsiniz. Oradan bilgi alabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.